Rüyada adet olduğunu, aybaşı hali olduğunu, regil olduğunu görmek ne anlama gelir? Bunların tabirine bakıyoruz kardeşlerim. Bu tarz rüyalar görmek dininin fesat olduğuna işarettir. Karısının adet olduğunu görmek dünya işlerinin zorlaşacağına, eğer hanımı iyi ve dürüst bir kadınsa dininin kuvvetine işarettir sevgili kardeşlerim. Bir bayanın, bir hanımefendinin adet olduğunu görmesi onun böyle bir mala, mülke, maddiyata, variyata sahip olacağına işarettir sevgili dostlarım. Tabi kaynaklarda farklı tabirler var bu rüya ile alakalı. Dolayısıyla ben bilgi sahibi olmamız açısından hepsini paylaşmak istiyorum sizlerle. Vakit, imkan nispetinde. Rüyada aybaşı hali olduğunu gören kimse günah işler diye tabir ediliyor. Dolayısıyla buradan bunun bir ikaz rüyası olduğunu anlayabiliriz sevgili kardeşlerim. Dikkat etmemiz lazım. Günah işler diyor çünkü günah işleyebilir. Günaha düşmemek, hataya, kusura düşmemek için de ne yapmak lazım? Dikkat etmemiz lazım. Bunu bir ikaz mahiyetinde bir rüya olarak görmek lazım kardeşlerim. Hanımının hayız olduğunu gören kimse dünya işlerinde sıkıntı çekecektir. İşinde, sanatında yaptığı, işte o çalışmalarında işi neyse orada durgunluk olabileceğiyle alakalı tabirler var. Dediğim gibi buradan ikaz manasında tabirleri görüyoruz kaynaklarda. Bir kadın rüyada aybaşı hali olduğunu görürse o da onun mal kazanacağı yahut eline böyle hiç bilmediği yerlerden, ummadığı yerlerden, beklemediği yerlerden eline <clears throat> para geçeceğine işarettir kardeşlerim. Rüyada adet olduğunu görmek, yani adetten kesilip yıkandığını görmek. Evet, adet halinin bitip yıkandığını, temizlendiğini görmek, kadının tevbe etmesine, üzüntü ve kederden kurtulmasına işarettir sevgili kardeşlerim. Adet halindeki kadınla beraber olduğunu gören kişinin eline mal mülk geçeceğine işarettir. Esasen normalde günah olan, yasak olan, haram olan bir şey kadının o halindeyken beraber olmak. Ancak bu bir rüyada gerçekleştiğinde sevgili kardeşlerim ve bu rüyanın bizler tabirine baktığımızda tabirlerde diyor ki böyle olması adet halindeki bir kadınla beraberlik insanın eline mal mülk geçeceğine işarettir. Ya mesela çocuğu olmayan kısır bir bayanın, evlat sahibi olamayan bir hanımefendinin rüyasında adet görmesi İnşallah Rahman evladı olacağı, çocuğu olacağına işarettir. Burada neyi görüyoruz biliyor musun? Böyle var, etrafta duyuyoruz bazen. Hani doktorlar çocuğun olmayacağını söylüyorlar. Kısırlık teşhisi koyuyorlar. 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl geçiyor aradan. Sonra bir bakıyorsun çocuğu oluyor. İşte Allahu Teala hocam vakit saat yazıyor ya, tayin etmiş Rabbimiz. Her şeyin bir vakti. Vakit gelmeden evvel bir çiçek açar mı? Açmaz. Vakit saat tamam olmadan bir yağmur damlası düşer mi gökten? Düşmez. Topraktan bir ot biter mi? Bitmez. Ağacın yaprak dallarında kuruyan yapraklar görüyorsun. Yaprakların hepsi pat diye birden düşmez. Dikkat et. Tek tek düşer hepsi. Sırayla düşer hepsi. Anladınız mı? Bir zamanı var, bir vakti var, bir sebep olacak çünkü. Ya işte kardeşlerim, çocuğu olmayan bir bayan adet görmesi, efendime söyleyeyim, çocuğu olacağına işarettir diye ifade ediliyor tabir kaynaklarında. İhtiyar bir kadının hayız olduğunu görmesi, yaşlı bir bayanın adet olduğunu görmesi hastalığa işarettir. Allah muhafaza, dikkat edelim. Sağlık da çok önemli hocam. Allah'ım hastalarımıza şifalar versin inşallah. Bütün görünür görünmez, derdi bulunmaz, dermanı olmaz. Ya dert var diyorsun ki sen öyle bir derde düştüm ki dermanı yok. Allah'ım derman versin inşallah. Rabbim derman yaratsın inşallah kardeşlerim. Hastalık da zor. Dikkat etmek lazım. Sağlıklıyken dikkat etmek lazım. Çünkü hastayken zaten anlıyorsun sağlığın kıymetini. <clears throat> Dolayısıyla ihtiyar bir kadının hayız olduğunu görmesi hastalığa işarettir. Kardeşlerim, genç bir kızın adet görmesi, bekar bir kızın adet görmesi evlilik ve kısmet olarak yorumlanır, tabir edilir. Ufukta bir evlilik görünüyor demektir. Allah'ım iyi insanlarla karşılaştırsın inşallah sevgili kardeşlerim.
Bir kadının kendisinde hayız kanı olmayan bir kan görmesi, olumsuz bir davranışı istemeyerek de olsa tekrar yapacağı manasına gelir. Bir kadın adet halindeyken kocasının kendisiyle cinsi münasebette bulunduğunu rüyasında görse, kocasıyla beraber yaşadıkları yerleşim yerinden, yaşadıkları şehirden başka bir yere gidecekleri, taşınacakları, göç edecekleri manasına gelir. Rüyada bir erkeğin adet görmesi. Bu da bir konuda yalan söylemesine yahut kendisine helal olmayan bir kadınla ilişkide bulunmasına işaret eder. Bazı rüya tabiri alimlerine göre sevgili kardeşlerim, rüyada adet olduğunu görmek kan aldırmakla da yorumlanır. Hasta birinin aybaşı olduğunu görmesi kan aldırınca iyi olacağına işaret eder sevgili dostlarım. <clears throat> Hamile bir kadının rüyasında adet olduğunu görmesi erkek çocuk doğuracağına işarettir. Ya rüyada adet kanı görmek genç kız için kocaya, hayızdan kesilen kadın için de hastalığa işarettir. Gerek erkek gerek kadın hayız olduğunu ve gusledip elbisesini giydiğini görmesi dünyada ve ahirette inşallah Teala istediğine kavuşacağına işarettir sevgili kardeşlerim. Evet, sizler de gördüğünüz rüyaları bize yazın inşallah, tabirini merak ettiklerinizi beraberce yorumlayalım Allah nasip ederse. Rabbim gördüğünüz rüyaları hayırlara çıkarsın. İnşallah hayırlara tebdil eylesin. Hayırlı olmayanları da Rabbim hep hayırlarla, iyilerle karşılaştırsın sizleri. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.